Programındaki ani bir değişiklik sebebiyle sizlerle bir arada olamadığı için üzüntülerini ifade ettiler. Tekrar selamlarını ve sevgilerini sizlere iletiyorum.
Evet, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün Engelsiz Yaşam Fuarı'na katılamadı programındaki aksaklık nedeniyle. E, lakin Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan programa yazılı bir mesaj gönderdi. Bu mesaj bizim için çok önemli. Cumhurbaşkanımız bütün kamu kurum ve kuruluşlarına şöyle diyor. Engelsiz vizyon, e, engelli haklarına ne yapın yapın e, sahip çıkın e, diyor. Yani e, kurumlara talimat veriyor bu konuyla ilgili. Peki Cumhurbaşkanımızın Engelsiz Yaşam Fuarı'na gönderdiği üç Aralık Dünya Engelliler Günü mesajı da diyelim e, biz buna. Ne peki? E, bunu yorumlayalım şimdi. Nazik davetiniz için teşekkür ediyor. Bugün açıklanacak Engelli Hakları Ulusal Eylem Planınızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Planın açıklanmasında emeği geçen, katkısı bulunan herkese, ilgili tüm kurum ve kuruluşlarına şükranlarımı sunuyorum. Sporda, sanatta, kültürde, iş hayatında gerçekten önemli başarılar ortaya koyan engellilerimize gönül dolusu selamlarımı iletiyorum. Evet, yani bu madde gerçekten önemli arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanımız engelli bireylerin sporda, sanatta, kültürde, iş hayatında gerçekten önemli başarılar ortaya koyduğunu düşünüyor ve görüyor arkadaşlar. Siz kardeşlerimin şahsında tüm engelli vatandaşlarımın yarın kavuşulacak üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyorum. Bu vesileyle kamu kurum ve özel sektör dahil tüm kurumlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve vatandaşlarımızın tamamını Engelli Hakları Ulusal Eylem Planımızı sahiplenmeye davet ediyorum. Planımızın engelli kardeşlerimizin haklarının korunması, güçlendirilmesi, çok daha ileriye taşınmasına anlamlı katkılar yapacağına inanıyorum diyor Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Yani sadece kamu kurum ve kuruluşlarına değil, vatandaşlarımıza, özel sektöre, sivil toplum kuruluşlarına, herkese bir çağrıda bulunuyor Cumhurbaşkanımız. Bu gerçekten önemli bir çağrı olduğunu düşünüyorum. Evet, Cumhurbaşkanımızın mesajı böyle. Hayırlara vesile olsun inşallah.